Omen serisinin orijin hikayesini anlatan film, kiliseye hizmet etmek üzere Roma'ya gönderilen genç bir Amerikalı kadının kendi inancını sorgulamasına sebep olan bir karanlıkla karşılaşması sonucu yaşanılanları konu ediniyor. Sefer, anasız babasız büyümüş, askerlik dışında köyünden hiç çıkmamış biraz saf ama zeki de bir karakterdir. Rüyalarında lüks bir otelin havuz başında, belki de hayatında göremeyeceği kadar güzel kızlarla dans ederken kendisini görür. Bir gün gazetede rüyasındaki yerin Bodrum olduğunu öğrenir. Heyecanla buldum diye sevinir. Fakat büyük bir sorun vardır, Sefer'in parası yoktur. Onu sevenlerin yardımı ile para bulunur ve yola çıkar. Sefer Bodrum'a vardığında telefonda sorduğu her şey dahil kavramını tüm Bodrum için geçerli sanır. Bu yanlış anlamadan dolayı başına her türlü belayı açar ve gazetelerin manşetlerini süsler. Bodrum Seferi filmi, askerlik dışında köyden hiç çıkmamış naif Sefer'in bir şekilde yolunun düştüğü Bodrum'da yaşadıklarını anlatıyor. Vincent Ölmeli filmi, sıradan bir hayatı olan Vincent'ın ortada bir sebep yokken tanıdığı tanımadığı herkesin kendisini öldürmeye çalışmasıyla birlikte yaşadıklarını konu ediniyor.